Düzenleme. Ben öyle bir şekilde tasarlamalıyım ki insanlar işlerini yaparken minimum çabayla maksimum verim elde edebilsinler. İş yerini düzenlemem, makinenin insan ergonomisine uygun bir şekilde tasarlanması, insanın dekorasyonun insanları rahatlatacak bir şekilde olması, bunların hepsi artık çalışma dizaynı içerisinde iş yerinin düzenlenmesi açısından büyük önem taşıyan yerler. Evet, tedarik zinciri yönetiminde de bizim tedarikçi dediğimiz bize mal ve hizmet sağlayan birimler var. Özellikle montaj hattı gibi üretimin hiç durmadan devam ettiği işletmelerde ham maddenin zamanında tedarik edilememesi, sistemin durması büyük bir maliyet. O zaman ben ne yapmak zorundayım? Tedarikçiden gelen mal akışını çok doğru bir şekilde sunmak zorundayım. Bu da benim tedarik zinciri yönetimimi etkili hale getiriyor. Üretim bölümünün sorumluluklarını anladık mı? Var mı sorumlusu olan? Üretim bölümü ne yapar? Ne eder? Evet. Üretimden sonra pazarlama. Şimdi pazarlama deyince aklımıza hep kapı kapı dolaşan, insanı yıldıracak kadar böyle etkili bir satış yapan, kapıdan bacadan görmek istemediğimiz bir profil geliyor. Pazarlama bu mu? Ürün satmak mı? Kapı kapı dolaşıp bir ürünü almak için insanları etkilemek mi? Bu çok ilk başlarda evet bu tanım belki geçerli olabilirdi ama artık pazarlama için başka bir bakış açısı sağlamak zorundayız. Pazarlamanın amacı şu: İnsanların ihtiyaç duydukları mal ve hizmetlerin tasarlanması, fiyatlandırılması, dağıtımı ve tutundurulması. Bizim için artık pazarlamanın 4 P'si dediğimiz pazarlama karması büyük bir önem taşıyor. Biz pazarlama bölümü olarak öncelikle hedef pazarımızı belirliyoruz. Ben kime hitap etmek istiyorum? Cinsiyete göre bir ayrım yapabilirim. Kadınlar için sadece kadınlara hizmet edebilirim. Sadece erkeklere hizmet edebilirim. Çocuklara hizmet edebilirim. Cinsiyete göre bir ayrım yapabilirim. Gelir durumuna göre bir ayrım yapabilirim. Meslek grubuna göre bir ayrım yapabilirim. Bölgeye göre ayrım yapabilirim. Benim hedef pazarım kim? Kime ürünlerimi satmak istiyorum? Öncelikle hedef pazarımı tanımlamam gerekiyor. Ondan sonra hedef pazarın ihtiyaçlarını karşılayacak bir pazarlama karmasını oluşturmam gerekiyor. Pazarlama karması dediğimiz zaman ürün her şeyden önce geliyor. Satabileceğin ürünü üret. Müşteri, mesela biz hep şey diyoruz. Üretim pazarlama içindir. Neden?
Çünkü ben önce müşterilerimin ne istediğini, nasıl bir ürün istediğini öğreneceğim ve üretim bölümüne diyeceğim ki bana benim müşterimin şöyle bir isteği var, bu kalitede, bu özelliklerde ürün üret. Ürünün daha tasarımı aşamasında ne yapıyoruz? Pazarlamadan yararlanıyoruz. Fiyat. Fiyat, ürünün müşteri tarafından satın alınması için katlanması gereken bir bedel. Fiyatın diğer pazarlama karması elemanlarından farklı olarak işletmeye gelir getiren tek pazarlama karması olması bakımından ayrılıyor. Çünkü üründe ben para harcıyorum, dağıtımda ben para harcıyorum, tutundurmada ben para harcıyorum. Karşılığında geliri elde edeceğim en önemli nokta fiyat. Fiyatı doğru belirlemem, maliyetlerimi tanımlamam açısından, ürünümün kalitesiyle ilgili bir prestij yaratması açısından büyük bir önem taşıyor. Nasıl bir fiyat politikası belirleyeceğim? Fiyatı düşük tutup tüm pazara mı nüfuz edeyim? Yani yayılmacı bir politika mı izleyeyim? Yoksa fiyatı özellikle hani taklit edilme ihtimali yüksek olan ürünlerde ürün fiyatı pazara ilk çıktığında çok yüksek olur. Pazarın kaymağını alma diyoruz biz buna. İlk giren ürünün pazarın kaymağını bir alır. Ondan sonra fiyat zaman içerisinde düşer. Fiyatı da ona göre belirleyebiliriz. Bir de şöyle bir şey var. <clears throat> Dağıtım. Benim istediğim ürünün benim istediğim zamanda ve yerde hazır olması gerekiyor. Diyelim ki çok önemli bir randevunuz var. Çok güzel bir kıyafet almak istiyorsunuz. Bir mağazaya gittiniz. Adam size şöyle bir cümle söyledi. Haftaya gelirseniz çok değişik modellerimiz gelecek. Haftaya gelebilir. Ama bana bugün lazım. Yani bana şu anda sunabileceğiniz hizmetler benim için anlam taşıyor. Dağıtımın amacı da bu. Yer ve zaman faydası yaratıyoruz. Müşterinin istediği ürünü müşterinin istediği yerde ve zamanda hazır bulunduruyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Artık çok fazla işletme var. Bir bilgisayarınız, bir internet hattınız varsa şirketiniz var demektir. Şirket kurabilirsiniz demektir. Bir masa, bir bilgisayar, bir internet hattı. Bu kadar. Tüm dünya sizin için bir pazar olabiliyor. Bunu küreselleşme dersinde zaten gördünüz. O zaman benim ne yapmam gerekiyor? Kendimi müşterilerime tanıtmam gerekiyor. Hangi ürünü üretiyorum? Ne yapıyorum? Nasıl üretiyorum? Benim müşterinin beni fark etmelerini sağlamam gerekiyor. İşte bu da tutundurma ya da tanıtım adı verdiğimiz faaliyetler içerisinde gerçekleşir.
Evet, para konusu. Para harcamak zevkliyken genellikle parayla ilgili konular biraz daha zor ve sıkıcı olur. Finans dediğimiz konuda bizim en temel ifadeyle işletmenin faaliyetlerini yürütmesi için gerekli olan fonların sağlanması ve kullanılması. Benim işlerimi yürütebilmem için paraya ihtiyacım var. Tabii ki dönem sonunda kar elde edeceğim. Ve bu kar belki de bütün dönem benim bütün faaliyetlerimi karşılayacak kadar bir miktarı da içerecek. Ama ben müşterilerime, ben tedarikçime, ben elektrik idaresine 12 ay sonra borcumu ödesem olur mu diye bir ifade kullanamam. Ben karımı elde edinceye kadar o faaliyetlerin sürdürülebilmesi için nakde ihtiyacım var. Para bulunur. Önemli olan uygun koşullarda bulunması. Evet.
Hocam hani işletme fonksiyonlarını görüyoruz ya. Peki işletme fonksiyonlarının en önemlisi kar maksimizasyonu mu?
Şimdi şöyle bir şey var. Kar maksimizasyonundan uzaklaşamayız. Yani işletmeler kar elde etmek için kurulurlar. Ancak şöyle bir durum var. Sosyal sorumluluk kavramı da artık eskisinden çok daha gündemde. İlk etapta kar maksimizasyonu ile çelişir gibi gözükür. Çünkü sana der ki kar elde etme, karından vazgeç, şuna pay ayır. İlk etapta yönetici ne yapar? Cebinden bu paranın çıkmasını istemez. Ama şöyle düşünmek gerekiyor. Bu toplumun kaynaklarını kullanıyoruz. Biz daha önce gördüğümüz o girdileri, emek, sermaye, ham madde, doğal kaynaklar, teknoloji, bunları bize kim sağlıyor? Toplum. Siz toplumdan aldığınız kaynakları toplumun aleyhine kullandığınız zaman toplum size bu kaynakları vermez. Sosyal sorumluluk anlayışı bizi uzun dönemde kalıcı kılar. Kar maksimizasyonu ama ben hala bir işletmecinin kar mantığından çok uzaklaşmaması gerektiğine inanıyorum. Ama sosyal sorumluluk bizim uzun dönemde toplumumuzda var olabilmemiz için önemli bir konu. Evet, finans bölümü ne yapar? Her şeyden önce finansal analiz yapar. Bakın, yönetici olacağız. Bir şirketin parasını yönetmeye karar vereceğiz. Peki mali açıdan hangi noktadayız? Durumumuz nedir? Önce bir var olan durumumuzu bir analiz etmemiz gerekiyor. Neye göre analiz edeceğiz? Geçmiş dönemdeki verilerimiz. Bize analiz için en önemli bilgileri muhasebe bölümü sunacak. Birazdan söyleyeceğiz. Gelir tablosu ve bilanço. Ben bilançoma bakarak, bilançomla belirli değişkenler arasında ilişki kurarak Ne yapmam gerekiyor? Şirketimin finansal durumu, nakit akışı ve nakit durumu ile ilgili yorum yapmam gerekiyor. Mesela cari oran diye bir göstergemiz var. İşletmenin ne yapıyor? Belirli bir anda borçlarını ne kadar ödeyebildiğini gösteriyor. Eğer sen şu andaki nakit varlığını, borçlarını 5 kez ödeyebilecek bir finansal güçteysen sıkıntı yoktur. Ama borcun mal varlığının 5 katıysa borç yiğidin kamçısıdır noktasından uzaklaşsan ve durumunun kötüye gittiğini anlasan iyi olur deriz. Yani biz çabamıza bakmıyoruz. Biz rakamlara bakıyoruz. Rakamlar bize finansal analiz sonucunda veriliyor. Diyoruz ki bu konularda sıkıntımız var. Başka ne yaparız? Finansal planlama. Bakın, nakit durduğu yerde para getirmez. Yani ben bir kasaya 1000 lira koyayım, bir hafta hiç yanına uğramayayım. Sonra gittiğimde o 1000 lira artmaz kendiliğinden. Nakit kendiliğinden gelir getirmez. Ben o parayı kullanmalıyım. Yani nakitim boşta durmamalı. Bir de şöyle bir şey var. Bazı aylarda da ne olacaktır? Benim nakit ihtiyacım daha fazla olacaktır. O aylarda da para bulmam gerekiyor. Son anda herkes para bulur. Para bulunur. Ama hangi maliyetlerle bulunduğu çok önemli. Ben önceden ne zaman para ihtiyacım olacağını anlarsam, bu nakit akışımı kontrol edersem, zamanı geldiğinde ne yapacağım? Ha, şu ay bana para lazım. O öncesinden görüşmelerimi yapıp o parayı bulmam gerekiyor. Uygun maliyetlerle. Başka, aktiflerin yönetilmesi. <coughs> Demin söylediğim gibi nakdi kullanmam gerekiyor. Depomu yapayım, faizimi yatırayım, dövizimi alayım, menkul kıymet mi alayım, tahvil mi alayım, hisse senedi mi alayım. Ben parayı harcama taraftarıyım. <laughs> Ben harcarım <laughs> ama bir finansçı böyle yapmaz. Nasıl değerlendireceğine karar verir. Aktiflerini yönetir. Fırsat maliyetini düşünür. Fırsat maliyeti bizim için gerçekten önemli. Ondan sonra da ihtiyaç duyduğumuz fonları tedarik ediyoruz. Aynı zamanda bir finans yöneticisi mal alınması gerektiğinde, araç gereç alınması gerektiğinde, bir ürün satılması, bir aktifin satılması gerektiğinde de gerekli sorunları çözmek de gene kimin görevi? Finans yöneticisinin görevi.
İnsan kaynakları yönetimi. İnsan kaynakları yönetiminde bir kere şu var. Emek diğer üretim faktörlerinden farklı. Bir kere ne? Üretim insan için yapılıyor. Yani biz sağlıklı yaşayalım diye bir sürü hayvanlar üzerinde deney yapılıyor. Bizim ilaçlarımız birçok canlı üzerinde deneniyor. Niye? Çünkü benim sağlığım daha önemli kabul ediliyor. Bir kere insan üretimin hem amacı hem de aracı. Bir kere bu var. İkinci olarak şunu söylüyoruz. Yeni ürün tasarlayacak kim? Senin çalışanın. Bunu kim satacak? Senin çalışanın. Eğer sen nitelikli elemanlarla çalışmazsan performansın düşük olacaktır. O zaman insan kaynakları bölümünün tanımını yapalım. İnsan kaynakları diyoruz ki işletmenin rekabet üstünlüğünü sürdürmesi için gereksinim duyduğu insan kaynağının bulunması, elde tutulması, geliştirilmesine yönelik faaliyetlerin tamamını kapsar. Yani biz insan kaynakları bölümü olarak bir kere planlama yapıyoruz. Burada şu eşitliği kullanıyoruz. İşin niteliği eşittir personelin niteliği. Yani ben işi yapacak elemanla işin özelliklerinin denk olmasını istiyorum. Şimdi işin niteliği yüksekse personel bu işi yapamaz. Herkes doktor olamaz. Herkes mühendis olamaz. Eğitimini almak gerekir. O bilgiye sahip olmak gerekir. Bunda bir kuşku yok. Peki personel şeyin üstünde olursa, niteliği işin üstünde olursa bunda ne sakınca var? Ne güzel işte. Yani istediğinizden çok daha kalifiye bir eleman bulmuşsunuz. O zaman ne gibi bir sıkıntı var? Harcanıyor diye, evet aynen aslında harcanıyor diyebilirsiniz. Adam sıkılır. Monotonlaşır, bıkar. O yüzden bu denkliği sağlamak hakikaten önemli. Biz öncelikle iş tanımı yapıyoruz. Ben işin özelliğini bileceğim ki işin özelliğine göre eleman alacağım. Planlamada önce iş analizleri yapıyorum. Sonra bana seneye kaç tane eleman lazım bunları ortaya koyuyorum. Planlamasını yaptım. Zamanı gelince seçip yerleştireceğim. Niye personel bulma diye tek bir kavramda incelemiyoruz da seçme ve yerleştirme diyoruz? Çünkü seçme aşamasında aday sizi seçiyor. Yani benim bir işletmeye CV göndermem, benim bir işletmeye başvurmam o işletmeyi seçtiğimi gösteriyor. İşletme bu seçilen havuzdan, nitelikli aday havuzundan kendi istediğini seçiyor. İyi bir personel bulma süreciniz varsa iyinin en iyisini seçersiniz. Yoksa vasatın en iyisini seçersiniz. O yüzden personel bulma ve seçme süreçleriniz önemli.
Aldık personelimizi, belirli bir süre çalıştı, performansını değerleyelim. Hakikaten bu adam işin gerektirdiği gibi yapıyor mu, yapmıyor mu? Performans değerleme sonuçlarına bakıyoruz. Ha, neye göre bakıyoruz? İşin gerektirdiği özelliklere göre yapıyor mu, yapmıyor mu? Bunlara bakıyoruz. Yapıyorsa ücretini arttırabiliriz, ödüllendirebiliriz. Yapmıyorsa, eksiklik varsa diyoruz ki eğitim ihtiyacı olabilir. Eğitim programını alalım. <clears throat> Başka? Sorumluluk duygusu geliştirilmemiştir. Her seferinde aynıdır. Hiç değişmiyordur. O zaman işten çıkartma kararı vereceğiz. İşte gerekli performansı gösteremeyen elemanları da işten uzaklaştırabiliriz. Burada da kriterimiz performans değerleme olduğu zaman en azından objektif bir kritere dayalı olarak yapıyoruz. Aynı zamanda insan kaynakları bölümü işletmenin toplu sözleşme, grev ve lokavt süreçlerini işveren adına yürütür. Uzmanlık dalı açısından. Ve aynı zamanda işçi sağlığı ve iş güvenliğine ilişkin tedbirleri almakta gene kimin görevi? İnsan Kaynakları Departmanı. Geldik muhasebe. Muhasebe dediğimiz zaman hemen aklımıza ne geliyor? İşletmede gerçekleşen parasal olaylar var. Mal alınıyor, mal satılıyor, üretim yapılıyor, bir maliyet var. Sürekli rakamlarla ifade edilen bir sistemimiz var. O zaman ne yapıyoruz? Muhasebe bölümü bize bunların kaydını tutuyor. Ondan sonra özetliyor. Nerede özetliyor? Mizanda özetliyor. Sonra bize bunları gelir tablosu ve bilançoda değerlendirerek ilgili paydaşlara aktarıyor. Yani muhasebe dediğimiz zaman aklımıza gelen işlevler kaydetme, sınıflama. Sınıflama nerede oluyor? Büyük defterde. Özetleme mizanda, raporlama gelir tablosu ve bilançolar üzerinde yapılıyor ve yorumlanıyor. Geldik halkla ilişkilere. Halkla ilişkiler açısından toplum üçe ayrılır. İşletmeyi tanıyanlar ve sevenler. İşletmeyi tanımayanlar. 3. Tanıyıp sevmeyenler. Şimdi bir kişi bizi sevmese de olur diyemeyiz. Japonların bir sözü var. Hata bir servetin yok edilmesidir. Bir tane müşteri kaybettiğin zaman bir tane müşteri kaybetmezsin. O adam ona söyler, o ona söyler, o ona söyler. Bu bir su dalgası gibi yayılır. Bir müşteriyi bile memnuniyetsiz göndermememiz lazım. Olumsuz fikrini olumluya dönüştüreceğiz. İşletmeyi sevenlerin bu fikrini devam ettireceğiz. İşletmeyi sevmeye devam etmeliler. En büyük grup işletmenin farkında olmayanlardır. Bunlara da bizi kendimizi tanıtmamız büyük bir önem taşıyor. Bunu yaparken ne yapıyoruz? Öncelikle hedef kitlemizin beklentilerini araştırıyoruz.
Bu beklentilere uygun kampanyalar geliştiriyoruz. Artık tüketiciler sosyal sorumluluk projelerine katılan, toplumun sorunlarına duyarlı işletmelerin ürünlerini tercih ediyor. Artık kalitesiyle zaten kendini ispatlamış şirketleri aklınıza getirin. Fark yarattıkları alanlar artık neye dönmeye başladı? Sosyal sorumluluk projeleri. Bunların uygulanması ve sonuçlarının değerlendirilmesi de Halkla İlişkiler Departmanı'nın sağladığı hizmetler arasında. En son artık bize Ar-Ge ve inovasyon geliyor. Ar-Ge bölümü yeni ürünler tasarlayan, işletmenin hem ürünlerinde hem süreçlerinde yenilik yapan bölüm olarak kabul ediyoruz. Ar-Ge türlerine baktığımız zaman bir kere temel araştırma diye bir araştırma türümüz var. Bunun amacı ticari değil. Yani amaç para kazanmak değil, bilimsel bir bilginin üretilmesi. Genellikle hipotezler ve kuramlar geliştirerek yapılıyor. Bunlar üniversitedeki bilimsel çalışmaları bu kapsamda değerlendirebiliriz. Yani temel araştırmalarda amaç kar elde etmek değil, toplumun gelişimine katkıda bulunmak. Ama işletmeler daha çok uygulamalı araştırmaları tercih ediyorlar. Yani belirli bir ürün geliştirme, paraya dönüşebilen bir yenilik yapma olayındayız. Araştırma ve geliştirme arasındaki temel fark şu. Bir şeyi ilk defa gerçekleştiriyorsak, ilk defa buluyorsak araştırma faaliyetleri sonucunda gerçekleştirmiş oluyoruz. İlk defa arabanın bulunması, ilk defa bilgisayarın bulunması, ilk defa cep telefonunun bulunması bir araştırma faaliyeti sonucundadır. İlk cep telefonlarını düşünün. Takoz gibiydi, böyle kocamandı. Hiçbir özelliği yoktu. SMS bile atmıyordu. Ama sonra ne yaptılar? Var olan ürünlerde birçok yenilik yapıldı. Küçültüldü, kamera eklediler, özellik sundular. Bunlar da artık geliştirme faaliyetleri sonucunda gerçekleştiriliyor. Bakın, bugüne kadar, şu ana kadar size işletme içerisindeki tüm birimlerin yaptıkları faaliyetler hakkında kısa bir bilgi vermeye çalıştık. Bu dersin detaylarını ilerleyen sınıflarınızda çok büyük bir şekilde göreceksiniz. Yani başlı başına bir finans dersiniz, başlı başına bir muhasebe dersiniz olacak. Buraya kadar ben size işletmeye girdiğiniz zaman bu işletmede ne yapılıyor sorusuna minimum bir cevap verebilecek bilgiye sahip olduğunuzu ümit ediyorum. Ve sizden tek ricam şu olacaktır. İşletmeyi bir bütün olarak ele alın. Hiçbir fonksiyon daha önemli, daha ayrıcalıklı değildir. Hepsi işletmenin kar elde etme amacına Gerçekleştirecek şekilde hizmet ederler ve hepsi birbirleriyle uyum içerisinde çalışması işletmenin başarısını etkiler. Bugünkü dersimizde işletme fonksiyonlarından bahsettik. Hepinize katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu programı ev sahipliği yapmaktan dolayı da ayrıca mutluyuz. İnşallah başka programlarda üniversitemizde sizi tekrar görmek isteriz.